Ya bir de çok yüz göz olundu.
Hasan, sana bir şey söyleyeyim mi ablası? Bunların ikisinin de bak, Havvanur da Murat da bu evlilik oyununu oynamak istemiyorlar. Birbirlerinin altında kalacaklar diye ödleri kopuyor.
O zaman boşansınlar.
Ben eşimi, çocuklarımı ele laf söyletmem, yürütürüm. Ha, boşanacaksam <coughs> sessiz sakin boşanırım.
Ya
Kimseye laf düşürmem.
Az önce dedim ya Havvanur Hanım boşandı.
Şurada bizim konuşmamız bile olmuyor.
Sinem Hanım hoş geldiniz. Hasan Bey chat'i okumuş.
Hoş buldum. Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kafkas'ta okuyoruz biz sürekli chat'i.
Bir de Havvanur Hanım'la Murat'ın arasına sürekli üçüncü kişiler giriyor. Sürekli. Üçüncü kişiler hiç eksilmiyor.
Burada olduğu sürece eksilmez. Hiç özelleri yok.
Mesela Gonca.
Ay bırak Allah'ını seversen, çıldırtıyor beni.
Mesela ben.
Biraz kafamız dinlendi, yapma dur.
Ya hayır ya, bir şey cevaplayacağız. Havvanur Hanım'a bir şey soracağız. Konuşmasından bir şey soramıyoruz ya.
Vallahi öyle.
Soru.
Yayına çıkıyor musunuz Havvanur Hanım hala?
Çıkıyorum.
Gonca vites arttırdı 2 gündür.
Gonca 3 gündür yoktu. 3 gün içinde nasıl dolduysa.
Ya o döneklik yapıyor. Havvanur Hanım gelince Havvanur Hanım'a şey diyor. Murat gelince Murat'a şey diyor.
Evet.
Aynen, onu ben de fark ettim. Onu ben de fark ettim.
Ama Murat değil, masadakileri de aynı şekilde ama artık olmaz.
Herkesin kayığına biniyor.
Yani sen böyle profil resmini saklayarak şey yaparak giriyorsun.
Ya istediği kadar saklasın.
Ama senin o evde girdiğin o şey var ya, internet. Ya da telefonda girdiğin internetten bile bulurlar aslında seni baktığın zaman. O yüzden bu kadar yükselme.
ID'sinden bulunur ya.
Aynen öyle. Yani bu kadar yükselme. Demek istediğim o Gonca.
Ama bir yerden sonra sıkıyor. Hani böyle şey
Aynen abla ya, gerçekten bunaltı veriyor ya.
mide bulandırıyor yani.
Ya bugün bütün gece onunla ilgili
Car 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 car. Herkes aptal değil. Herkes biliyor.
Ya şimdi Funda abla çalışmıyor. Bak açık açık söyleyeyim.
Ya
Gonca Hanım çalışmıyor. Ev kadını, sabahtan akşama kadar çocuğu da yok. Böyle artık sıkılıyor mu, bunalıyor mu, ne yapıyor bilmiyorum. Akşam buraya geldi mi kendini kaptırıyor ya.
Olmaz böyle.
Kardeşim zaten
Ya Hasan bak, yanlış anlama da yayın artık bugün özellikle sanki Gonca'nın olayları yayınla dönüşüyor artık.
ya aynen, sürekli Gonca,
Anladın mı?
O yaptı zaten kaosu burada.
sürekli Gonca.
Ya Gonca öne çıkmak istiyor.